Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih ve bugün sizlerle S C A G map'inde oynuyoruz. Tüm galiba öbür oyunum da bu, bu map'teydi ya. Galiba. Abi. Abi rezalet ya. Sen ben. Bu ne abi ya? Sonoyuncu bu mu? Abi bunu atacağım. Görün. Keno Last. E, gören banlatabiliyorsa banlatsın. Ha, biri görür herhalde. Banlatabiliyorsanız ban. Abi gördüğünüz iki vuruşta öldürdü ya. Yeter ya. Atacağım videoyu abi. Beğenip abone olmayı unutmayın.